Soruya baktığımız zaman ilk olarak bu soruda e, logaritma dört yüz elli demiş. O zaman dört yüz elliyi oluşturan sayılara bakacağız. İlk olarak büyükleri oluşturursak daha kolay şekilde yol alırız. on çarpı kırk beş olarak yazalım. Buradaki sıfırı e, düşürelim buradan. Sonra kırk beşi oluşturmak için dokuz çarpı beş. dokuz da üç çarpı üç olarak yazılırken bizim kırk beş sayımız aslında on çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Bunu neden böyle yazdım? Çünkü logaritmanın şu alt tabanı yazılmıyorsa mutlaka on tabanıdır. Yani ben burada on, üç, yani üç logaritma üç x olarak, yani logaritma beş de y olarak verilmiş sanırım. Ya da tam tersi olabilir. E, bu şekilde yazmaya çalıştım. Şimdi o zaman logaritma on tabanında, yani bu görünmeyen kısım on. E, tarzında yazdığım zaman bu dört yüz elliyi logaritma on buradaki içteki çarpımı dışarıya artı olarak yansıyor. Logaritma on artı logaritma üç artı logaritma üç artı logaritma beş. Burada iki tane logaritma üç var. Burada da logaritma on tabanında on zaten bire eşit olduğundan burası bir olarak gelecektir. bir artı iki logaritma üç y'ye eşitti. Logaritma beş de x'e eşit. O zaman bir artı iki y artı x olarak cevabımız gelecektir. Yani cevap Edirne.